Emekli maaşlarına Temmuz ayında zam uygulaması gerçekleştirilecek. Emekli maaşı zammı sonrasında ise emekli bayram ikramiyesine zam gelip gelmeyeceği merak edildi. Ancak henüz emekli ikramiyesine zam ile ilgili bir açıklama gelmedi. Emekli bayram ikramiyesi geçen bayramda 1100 Türk Lirası verildi. Erdoğan'ın açıklamasına göre, Kurban Bayramı'nda emekli bayram ikramiyesi 2400 Türk Lirası olacak. Kurban Bayramı öncesinde emeklilerin gündeminde emekli maaşı zammı ve emekli ikramiyesi bulunuyor. Milyonlarca emekli, Kurban Bayramı emekli ikramiyesinin yatacağı tarihi ve emekli ikramiyesine zam gelip gelmeyeceğini merak ediyor. Kurban Bayramı için 20 günden az bir süre kaldı. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilere emekli bayram ikramiyesi veriliyor. Kurban Bayramı 2'ne yaklaşırken emekli bayram ikramiyesi gündeme geldi. Bu yıl Kurban Bayramı 9 Temmuz 2022 tarihine denk geliyor. Emekli ikramiyelerinin 9 Temmuz tarihinden önce verilmesi bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.